Ata sporu çevgan, kralların oyunu olarak nam salmış, Türk ve İran coğrafyasından çıkıp Çin'e ve Bizans'a kadar yayılmıştır. Hindistan'da da oynanan çevgan, İngiliz teğmenlerden Joseph Shearer'in 1857 yılında Hint kabileleri arasında çevgan oynandığını görmesi ile Batı toplumlarına polo ismiyle geçer. Dünyanın en eski takım sporu olan çevganın milattan önce 2000 yılına kadar uzanan bir geçmişi vardır. Peki çevgan nasıl oynanır? Oyun alanı 274 metre uzunluğunda ve 146 metre genişliğinde bir çim sahadır. Sahanın kenarlarında atların dönmesi için yeterli şekilde yer bırakılmıştır. Sahanın kısa kenarlarında direkler bulunur. Direklerin arası 7 metre.